Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Oyun oynuyoruz.
Şimdi sizinle bir yarışma yapacağız. Elimde iki tane muz var. Bu muzlardan biri Eylül senin, biri Asmin Lina senin. Şimdi yarışımız, bakalım muzu ilk önce kim bitirecek? Asmin Lina. Asmin Lina duyuyor musun?
Evet.
Bu muzu kim bitirirse ilk o yarışmayı kazanacak. Başlayalım mı?
Evet.
Alın bakalım Asmin Lina, bırak elindekini. Bakalım arkadaşlar, yarışın birincisi kim olacak? Asmin Lina hadi bakalım.
Aslında sen açayım mı?
Bence bu yarışı Eylül kazanacak. Asmin Lina kim kazanacak? Dur açsın, ondan sonra başlasın. Açayım mı sana?
Evet.
Ve Eylül sen onu aç. Heh. Evet, geç otur bakalım. Geç otur bakalım. Bakalım yarışmanın birincisi kim olacak? Açtın mı?
Yok.
Heh, hadi açtı Eylül. Arkadaşlar bence bu yarışmayı Eylül kazanacak. Kim önce bitirirse muzunu o kazanacak. Bakalım kim daha güzel yiyor? Asmin Lina bitiriyor musun?
Evet.
Bakalım. Bakalım Asmin Lina sizce bitirebilecek mi muzunu? Bence Eylül bitirecek muzunu. Hayır, Eylül bitirecek. Nerede? Hadi göster bakalım. E hani yemedin? Bu nasıl bir yarışma? Hızlı olman lazım. Biraz daha hızlı hızlı çabuk olmanız lazım arkadaşlar. Çok hızlı olmanız lazım Asmin Lina. Evet, bakalım bakalım, bence Eylül kazanacak bu yarışmayı ama neyse izleyelim gene de. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Yiyor musunuz? Bakalım çok kaldı mı? Asmin Lina'nın az kaldı. Eylül'ün de az kaldı. Asmin Lina çabuk çabuk. Asmin Lina çabuk bitirmen lazım. Yoksa Eylül kazanacak bunu. Hemen açalım bunu. Yardım edeyim sana. Açalım bunu biraz daha. Ver bakalım, ver açalım sana. Arkadaşlar Eylül'ün de az kaldı. Asmin Lina'nın da az kaldı. Asmin Lina al bakalım. Al bakalım. Acele et. Tamam, ben senin ağzına vermiyorum. Zaten bu yarışma olduğu için herkes kendisi yiyor. Bakalım bakalım. Oo Eylül maşallah senin çok az kaldı ha. Asmin Lina hadi kızım, hadi hadi çabuk oyalanma, çabuk çabuk. Yarışmayı Eylül kazanacak. Bak bak Eylül bitirdi bitirdi, çabuk çabuk koy ağzına hepsini. Bakalım kim bitirecek? Kim bitiriyor?
Ben.
Eylül senin var mı daha? Hadi bakalım hızlı hızlı, ikiniz de hızlı hızlı yiyin arkadaşlar. Hadi bakalım Asmin'le koy ağzına, Eylül koy ağzına. Hadi hadi bakalım kimin? Bitti mi yoksa Asmin Lina? Bitmedi mi?
Bakayım. Ay çok az kalmış arkadaşlar. Ben bu yarışmayı Eylül kazanacak zannediyordum ama galiba Asmin Lina kazandı. Evet, yarışmanın birincisi Asmin Lina. Arkadaşlar yarışmayı Asmin Lina kazandı. Asmin Lina, seni tebrik ediyorum. Yarışmayı sen kazandın. Evet. Eylül, bir alkış gelsin mi Asmin Lina'ya? Hadi alkışlayalım Asmin Lina'yı. Arkadaşlar yarışmayı Asmin Lina kazandı. Asmin Lina, seni tebrik ediyorum. Gel, gel tebrikleşelim. Ver elini. Ver elini.
Vermeyeceğim.
Vermiyor. Neyse tamam. Şu an ne yapıyorsunuz peki siz?
Ben bunun parçalarını sakladım. Asmin Lina de bulmaya çalışıyorum.
Aa, nerede peki parçalar?
Sakladım.
Asmin Lina neredeymiş parçaları?
Orada mı?
Hadi kalk arayalım bakalım Eylül nereye saklamış.
Bekliyorum.
Bakalım Eylül nereye saklamış? Eylül birazcık ipucu ver bize ama ya.
Ama 3 tanesini söyledim zaten.
Ha, 3 tanesini söyledi mi? Hepsini ayrı ayrı yerlere mi koydu?
Evet.
Ha, bu şekilde çok zor ama.
Her yere bak bir.
Her yere bak bir bakalım neredeymiş ya? Ben de hiç bilmiyorum. Bunun parçaları nerede olabilir acaba? Asmin Lina. Asmin Lina ne yapıyorsun?
Ben yapıyorum.
<laughs> Anneciğim ama senin şu an başka bir görevin varken niye dönüyorsun?
<laughs> Görmüyor.
Evet bak bir tanesi orada arkadaşlar, bakın bir tane parça şu an burada, bakın görüyor musunuz? Bakın.
Asmina hadi bak.
Bakın.
Bak.
Bakın parça şu an burada.
Bak.
Ama Asmin Lina ile onu göremedi. Asmin Lina bak orada parçası.
Ne?
Bak bak orada. Bak.
<laughs>
Yok, Asmin Lina şu an başka şeylerle meşgul. Ne yapıyorsun peki şu an?
Çay içiyor.
<laughs> O nasıl bir çay öyle ya?
<laughs> Ben yaptım.
Sen mi yaptın çayı? Eline sağlık Eylül. Asmin Lina, arkadaşlara bir öpücük at bakalım.
Bir tane.
Bir tane öpücük at arkadaşlara. Asmin Lina. Asmin Lina arkadaşlar, Asmin Lina çaya daldı. Şu an çay içmekle meşgul. Arkadaşlara bir öpücük atar mısın? Ama küstük sana. Küstük. Küs. O zaman öpücük at. Sizi seviyorum de.
Seviyorum.
Bizi takip edin de.
Etmeyeceğim.
Bizi takip edin de.
Etmesinler.
Takip etsinler.
Etmesinler.
<laughs> Eylül bu ne diyor?
Hadi Asmin de bunun parçalarını buluyordu.
Yok, Asmin Lina şu an çay içmekle meşgul.